Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ee, bugünkü çalışmamız e, spesiyal çikolatalı bir kurabiye yapacağım size. Çok güzel, çok nezih bir kurabiye. Ee, bunun paylaşımını yapacağım sizinle. Şimdi malzemeleri sayıyorum. altı adet yumurta, dört yüz elli gram toz şeker, yüz seksen gram sütlü kuvertür, dört yüz elli gram yine erimiş e, bitter kuvertür, yüz gram tereyağı, yüz elli gram un, doksan gram kakao, on beş gram maya, on beş gram Nescafe ve beş gram da tarçın. Şimdi çalışmamıza başlıyoruz. İlk işimiz altı adet önceden kırdığımız yumurtayı kurun, kuru olan mikser kazanımıza döküyoruz. Ve daha sonra dört yüz elli gram da toz şekeri döküp bunu bir sekiz dakika mikserde kabartarak öteki işlemimize geçeceğiz. Şimdiki işlemimiz dört yüz elli gram toz şeker, altı adet yumurta, tüm yumurta. Bunu mikserde sekiz dakika kabartıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yumurtamızı şu şekilde göstereyim. Bir sekiz dakika kabarttım. Şimdi sırasıyla malzemelerimizi yedireceğiz. İlk olarak tereyağımızı yedireceğiz. yüz gram tereyağımızı yediriyoruz. Bu işlemi elimizde bir aparat yardımıyla veya tahta kaşıkla yapıyoruz. Yumurtanın sönmemesi için. Sonraki adımımız yüz seksen gram olan sütlü kuvertürümüz. Daha sonra dört yüz elli gram yine eritilmiş bitter kuvertürümüzü veriyorum. Şimdi bunu yavaşça, yavaş dalgalarla yumurtamıza yediriyoruz. Yumurtamızın sönmemesi çok önemli. Onun için yavaş yavaş yediriyorum böyle bir aparat yardımıyla. Önce erittiğimiz malzemeleri yedirdik. Evet, bu şekilde. Yedikten sonraki işlemimiz sırayla kuru malzemelerini yedireceğiz. İlk etapta on beş gram Nescafe ve beş gram tarçınımızı veriyorum. Daha sonra doksan gram kakaosunu veriyorum. Elenmiş olacak mutlaka. Bunu da yine küçük dalgalarla, yavaş dalgalarla yediriyorum. Tam yemeden kalan tüm malzemesini yediriyoruz. Ne kaldı? on beş gram mayamız ve yüz elli gram da elenmiş yine unumuz var. Şimdi bunu güzelce yoğurup güzel bir hamur haline getireceğiz. Şöyle göstereyim size de yine hamurumuzun güzelliğini.
Siz bunu yarı ölçekte yapabilirsiniz. Bundan yaklaşık bir üç tava çıkacak. Yani kırk altmışlık üç tava çıkacak. Siz bunu kendinize göre düşürebilirsiniz gramlarını. Güzel bir hamur oldu. Şöyle göstereyim hamurumuzu. Hamurumuzu da yedirdik. Şimdiki işlemimizde e, kullanılan torbamızda e, yedi milim, e, yedi santimlik, e, çok pardon yedi milimetrelik e, duyu yardımıyla e, kırk altmışlık silpatlarımıza sıkacağız. Arkadaşlar şimdi e, kullanılan torbamıza doldurdum. Bunu kırk altmışlık silpatlarımıza güzelce döküyoruz. Ortalama bir lira büyüklüğü kadar dökeceğiz. O biraz tabii yayışacak. Eğer ki sıktığınızda hamurunuz hemen yayılmıyorsa hamurunuz güzel olmuş demektir bu arada. Evet, bu şekilde yine sıkmaya devam ediyoruz. Evet. Hamurun devamı kazanımda devam edeceğim ben sıkmaya. Toplamda üç adet kırk altmışlık silpatta e, ürünümüz çıkacak. Evet arkadaşlar, ürünümüz pişti. Bu arada yüz altmış derecede on iki dakika pişiriyoruz. Ne olursa olsun yüz altmış derece on iki dakika. on iki dakika sonra çekiyorsunuz. Çektikten sonra böyle bir güzel bir çatlamış haliyle güzel bir kurabiyemiz oluyor. Şimdi biz bunu e, bu şekilde bırakmayacağız. Bunu yapıştıracağız. Arasına da e, kendi yapmış olduğum karamel dolgu, kendi hazırlamış olduğum karamel dolgumu sıkacağım. Bu karamel dolguyla ilgili de bir çalışmam olacak YouTube'da. Bunu da sizinle paylaşımında bulunacağım. Şimdi yapıştırma işlemine geçiyoruz. Bir boş bir dolu şeklinde yapacağım. Evet arkadaşlar.
Şimdi arasına kendi yapmış olduğum yine karamel dolgumu sıkıyorum. Yine bununla ilgili de soru ve görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Bu arada abone olmayı unutmayın. Çünkü ne kadar çok abone olursa, ne kadar çok izlenim gösterilirse o kadar çok video paylaşacağım sizinle, tarif paylaşacağım. Evet. Şimdi yapıştıracağız. Bu şekilde. Şöyle göstereyim size de. Kurabiyemiz bu şekilde olacak. Çok güzel, çok lezzetli bir kurabiye. Yapıştırmaya devam ediyoruz. Ama bunu silpata dökmeniz gerekiyor. Yoksa yağlı kağıtta yapışabiliyor. Bu ihtimal söz konusu. Bu yüzden silpata dökün. Hem daha güzel olacaktır, daha sağlıklı çıkacaktır. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra size kesilmiş halini göstereceğim. Bu şekilde de güzel bir kurabiye elde etmiş oluyoruz. Ve evet arkadaşlar, kurabiyemiz hazır. Ee, bu şekilde güzel bir kurabiye elde ettik. Ee, sizinle de paylaşmak istedim. Ee, videolarımızın devamını istiyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi günler diliyorum herkese, kolay gelsin.